27'ler Kulübü 27 yaşında cinayet, taşıt kazaları, yüksek dozda alınan yasaklı madde ve alkol gibi sebeplerle vefat eden müzisyen, oyuncu ve sporcuları içerisine alan kültürel bir fenomendir. Bu sanatçıların gizemli ölümüyle ilgili çeşitli varsayımlar ve spekülasyonlar olsa da 27 yaşında ölmelerine mantıklı bir açıklama getirilememiştir. Araştırmacılar ellerinde bulunan verilerle bu durumu tam olarak açıklayamamakta ve tüm bunların bir tesadüf olduğunu ileri sürmektedir. Her ne kadar üzeri kapatılmaya çalışılsa da bu kadar çok sayıda yıldızın aynı yaşta ölmesi kafaları karıştırmaktadır. Şimdi 27'ler Kulübü içerisinde adı sıkça geçen ünlü rock yıldızlarını ve ölüm sebeplerini anlatacağım sizlere. 90'lı yılların başında Amerika'yı kasıp kavuran grunge akımının ve oduncu gömleği stilinin temsilcilerinden olan müzisyen 1987 yılında Nirvana'yı kurar. İlk albümleri Bleach'i 1989 yılında yayınlayan grup, 1991 tarihinde yayınlanan Smells Like Teen Spirit şarkısıyla büyük bir başarı yakalar. Kurt Cobain hayatı boyunca alkol problemleri, eşi ve yolunda gitmeyen meslek hayatıyla mücadele etti. O pek çoklarının aksine şöhretten, kalabalıktan ve spot ışıkları altında bir süperstar gibi anılmaktan hoşlanmıyordu. Hatta bir keresinde Freddie Mercury'nin bundan hoşlandığından ve bu konuda içten içe kendisini kıskandığından bahsetmişti. Herkes onu madde bağımlısı olmakla suçlarken o aslında çok şiddetli mide ağrıları çekiyordu. Ünlü yıldız 8 Nisan 1994 tarihinde Seattle'daki evinde ölü bulundu. Ölüm hakkında birçok spekülasyon bulunsa da ölüm sebebi av tüfeğiyle kendini vurması olarak kayıtlara geçti. Jim Morrison 8 Aralık 1943'te Melbourne, Florida, Amerika Birleşik Devletleri'nde doğdu. Şarkıcı ve söz yazarıydı. Annesi ev hanımı, babası ise deniz amiraliydi. Jim Morrison disiplinin had safhada olduğu bir ailede büyüdü. Babası amiraldi ve çocuklarını utançtan ağlatana kadar azarlardı. Bu durum yüzünden Jim partilerde antisosyal davranışlar sergilerdi. 1949 yılında yaşadığı bir olay ona göre hayatının en önemli anlarından biriydi ve o olayı şöyle anlattı. Ölümü ilk keşfettiğim an ben, annem, babam, büyük annem ve büyük babam gün batarken çölde ilerliyorduk. Bir kamyon dolusu Kızılderili başka bir kamyona ya da bir şeye çarpmıştı. Kızılderililer bütün ana yola dağılmıştı ve kanlar içinde ölümü bekliyorlardı. Babam ve büyük babam neler olduğuna bakmak için arabadan inmişlerdi. Ben daha çocuktum. O yüzden arabada oturup beklemem gerekiyordu. Ben bir şey görmedim. Tek gördüğüm şey garip kırmızı boya ve yerde yatan insanlardı. Ama bir şey olduğuna emindim. Çünkü onların yaydıkları dalgaları hissedebiliyordum. Ve birden yerde yatan insanların da olay hakkında benim bildiğimden daha fazlasını bilmediklerini fark ettim. İşte o an ilk kez korkuyu tattım. Bu olay hayatının sonuna kadar Jim'in şiirlerine yansıdı. Jim Morrison ileriki yıllarda UCLA Film Okulu'na gitti. Yasaklı maddeleri de orada keşfetti. Ayrıca Doors şarkısını da orada çıkarmıştı. Jim bir yandan kısa filmler çekerken diğer yandan da The Doors ile ününe ün katıyordu.
Aslan yelesi saçları ve yakışıklılığıyla şov dünyasında bir marka haline gelmişti. Ancak bu parlak dönemi çok kısa sürdü. Ömrünün son yıllarında Paris'e gitmesi sonunu getirdi. Çünkü o dönemde Paris Avrupa'nın yasaklı madde merkeziydi. Jim Paris'te tanınmaz hale gelmişti. Sakalları uzamış ve kullandığı maddelerden dolayı yaşlanmış gibiydi. Ancak bu durumdan Jim keyif alıyordu ve içmeye devam etti. Kız arkadaşıyla kaldığı otelde kalp yetmezliği sonucu son nefesini verdi. Bugün hala Paris'teki mezarlığına yoğun şekilde ziyaretçi geliyor. Jim Morrison'ın ölümünden sonra hakkında çeşitli söylentiler yayıldı. Amy Winehouse.
We only said goodbye with words.
Amy Winehouse 14 Eylül 1983'te Londra'da doğdu. Babası taksici, annesi ise bir eczacıydı. Alex adında bir de ağabeyi vardı. Akrabalarının çoğu caz müzisyeniydi ve bunun etkisiyle cazla ilgilenmeye başladı. Kulübün diğer isimlerine nazaran mutlu bir çocuk geçiren Amy, sürekli babasının plaklarını dinler ve babaannesiyle bolca vakit geçirirdi. Her mutlu hikayenin sonu olduğu gibi Amy Winehouse'un hikayesi de babasının annesini aldattığını anlamasıyla son buldu. 2006 yılında çıkardığı Back to Black albümünde şarkılarındaki mizacı öfkeli ve sertti. Babasından tiksinmesi gerektiğini biliyordu. Ayrıca bu dönemlerde çok belirgin bir şekilde bağımlıydı. Alkol, esrar ve kokain en çok kullandıklarıydı. Dışarı çıkıp kafayı dağıtmayı çok severdi. İnternet çağında bu olayları yapması onun gazete manşetlerinde, bloglarda yer almasına neden oluyordu. İçtiği her şarap, aldığı her doz insanların gözleri önünde oluyordu. Hiç şansı yoktu. Belgrad konserinde ayakta duramayacak kadar sarhoş olması bu kötü gidişatın bir göstergesiydi. Bir keresinde babasına arınacağını söyleyip beraber tatile gitmek istediğini belirtti ve babasıyla tatile çıktı. Tatil sırasında Amy bahçede kameramanları görünce kahroldu. Babası onun üzerinden prim yaparak Amy tatilde videosu çekeceklerini belirtti. Babası onu resmen para kaynağı olarak görüyordu. Ailesi tarafından, etrafı tarafından ve hatta plak şirketleri tarafından yüzüstü bırakılmıştı. 2011 yılında yüksek dozda alkol alarak şok bir ölümle hayranlarını üzmüştü.
Whatever it is, that girl put a spell on me.
Doğum ismi John Allen Hendrix olan Jimi Hendrix, Amerikalı bir şarkıcı, gitarist ve söz yazarıydı. 27 Kasım 1942'de Seattle'da doğdu. Gitarla ise 14 yaşında tanıştı. İlk kullandığı gitar arkadaşının eski gitarıydı ve bu gitar sağ elini kullananlar için yapılmıştı. Hendrix de solaktı. Ancak bu durum ona hiç engel olmamıştı. Yaklaşık bir yıl boyunca o gitarı kullanmış, sonrasında biriktirdiği paralarla kendi gitarını almıştı. Gitar çalmayı da kendisi öğrenmişti. Ortaokul mezunu olan Hendrix, ırkçılığa maruz kaldığı için liseyi bitirememişti. 1961'de 19 yaşındayken araba hırsızlığı yaptığı için tutuklanmıştı. Hapishaneden sonra ise orduya katıldı. Fakat sorunları vardı Jimi'nin. Dikkatini bir türlü toplayamıyordu. Bu yüzden de ordudan atılmıştı. Hayatının bu noktası profesyonel müziğe geçmesi için bir dönüm oldu. Solak olmasına karşın gitarını sağ elle çalması sektördeki tanınma sürecini artıran etkenlerden biri oldu. Gitarını diliyle, dişiyle ve hatta başının arkasında dururken bile çalabiliyordu. Bu stille çalan ilk gitaristi. Ordudan atıldıktan sonra birçok gruba katıldı. Ancak istediği kadar paraya sahip olamamıştı. Bir gün çaldığı kafede The Rolling Stone'un gitaristinin kız arkadaşıyla tanıştı. Olayların ilerlemesiyle birlikte The Animals grubunun menajeriyle tanıştı. Menajer kendisinden Hey Joe isimli halk şarkısının rock versiyonunu plağa kaydetmesini istedi. Jimi daha sonra The Jimi Hendrix Experience isimli bir grup kurdu. Tarihler 1970'i gösteriyordu ve Jimi Hendrix şöhretinin zirvesindeydi. Fakat aynı yıl Semerkant Oteli'nin zemin katında ölü bulundu. Ölüm nedeni ise aşırı dozda alkol ve uyku hapı alması olarak belirlendi. Mia Zapata. Mia Katerina Zapata 25 Ağustos 1965'te dünyaya geldi. 9 yaşına geldiğinde gitar ve piyano çalmayı öğrendi. En çok punk müzikten etkilendi. Rock'ın yanı sıra caz, blues ve R&B şarkıcıları da vardı. 1984'te Ohio Yellow Springs'te bulunan Antioch College'a liberal sanatlar öğrencisi olarak kaydoldu. 1986'da Steve, Matt ve Andy ile birlikte punk rock grubu olan The Gits'i kurdular. Bir süre müzik yaptıktan sonra huzursuzlandı ve 1989'da Seattle'a taşındı. Orada ilginç bir müzik sahnesinin olduğunu duydular ve hemen kendilerini evlerinde gibi hissettiler. Mia grupta ücretli olarak işe giren ilk kişi oldu. Ucuz bir meyhanede işe girdi. Andy, Matt ve Steve'e bedava yemek götürüyordu. Bu meyhane bir akıl hastanesine çok yakındı. Bu yüzden ilginç insanlar sık sık buraya gelirdi. Mia Zapata, "İşimi seviyorum. İnsanların sorunlarını dinlemek için para alıyorum" derdi. Mia'nın harika bir mizah anlayışı vardı. Yeni insanlarla tanışmayı çok severdi. Şaka yapmaktan hiç çekinmezdi. Haziran 1993'te Atlantic Records'la bir sözleşme imzaladı. Mia saçını kestirip istediği gibi giyinmeye başladı. Plak şirketi yöneticisiyle görüştükten sonra Los Angeles'ta solo bir gösteri yaptı. The Gits'in yeni CD'si çıkacaktı. Mia çok mutluydu ve bu mutluluğu çevresindekiler de fark ediyordu. 7 Temmuz 1993'te Mia Zapata bir apartmanın bodrum katında yaşayan arkadaşına gitti. Onu orada ziyaret etti. Zapata'nın görüldüğü son an o an olacaktı. Evine doğru yürümeye başladı. Eve giderken kulaklığını takmış ve müzik dinliyordu. O gece her şey değişti. Mia Zapata sabaha karşı 03.30 civarında dövülmüş, tecavüze uğramış ve boğulmuş halde bulundu. Bulunduğunda üzerinde kimliği olmadığı için cesedi ilk başta teşhis edilemedi. Adli tıpa göre boğulmamış olsaydı dayaktan kaynaklanan iç yaralanmalardan dolayı ölmüş olacaktı. Mahkeme belgelerine göre yapılan otopside Zapata'nın karnına sert bir darbe aldığı ve karaciğerinin yırtıldığı belirtildi.
Amerikalı söz yazarı ve şarkıcı Janis Joplin, Çiçek Çocuklar Hareketi'nin yaygınlaştığı 60'lı ve 70'li yıllarda popüler olmuş bir isimdir. 14 yaşından beri farklı tarzıyla okuduğu okullarda alay konusu olan ve akran zorbalıklarına maruz kalan şarkıcı, bu dışlanmışlıktan kendisini kurtarmak adına kendini müziğe adadı. Müzik çalışmalarında gerek solo, gerek popüler müzik şirketleriyle yaptığı çalışmalarla adını duyurdu. Müzik kariyerinde yükseldikçe özel hayatına alkol ve eroin girdi. Bu yüzden düşüşe geçmeye başladı. 1969 tarihli Pearl adlı albümünün piyasaya çıktığını göremeden yüksek doz kullanımı sonucu hayatını kaybetti. Geriye eşsiz sesiyle bıraktığı muhteşem şarkılar kaldı. Rolling Stones'un kurucularından ve ilk üyelerinden olan, ayrıca zor bir çocukluk geçiren Brian Jones, 18 aylık kız kardeşini kaybettiğinde sadece 3 yaşındaydı. Her sanatçı gibi onun da bu yaşadıkları kaliteli eserler bırakmasına vesile oldu. Rolling Stones olarak başlarda otostop çektiklerinde görmezden gelinen 5 genç, daha sonra şov dünyasının en ünlü 5 genç insanı olacaktı. O şoförler onları tanıma fırsatını kaçırdıkları için çıldıracaklardı. Brian Jones, Mick ve diğer Stones'larla tanışmadan evvel çok ilerlemişti. Daha 19 yaşındayken 3 farklı kadından 3 çocuğu vardı. Alkol ve uyuşturucu kullanıyordu. Rolling Stones'un kurucusu ve fikir adamı olan Brian Jones en başından beri kötü bir çocuktu. Brian 1969 yılında bir çiftliğe kız arkadaşıyla tatile gitti. Kız arkadaşı dışarıda bir miktar vakit geçirdikten sonra eve döndüğünde Jones'u çiftlik havuzunun dibinde buldu. Brian Jones'un hikayesi trajik bir şekilde son bulmuştu. Ünlü gitarist ve şarkı sözü yazarı Alexander Bashlachov, Rus rock müziğinin önemli isimlerindendi. 1985 yılında düzenlenen rock festivalindeki performansıyla dikkatleri üzerine çekmişti. Tarihler 17 Şubat 1988'i gösterdiğinde bir apartmanın 9. katından düşerek son nefesini verdi. 27'ler Kulübü laneti ve efsaneler. 27 yaşında hayata veda eden bu efsane isimler için bugün bile birçoğumuz bu dünyadan olmayacak kadar yetenekli olduğunu düşünür. Gerek en mutlu, gerek en hüzünlü anlarımızda onları dinlemeye devam ederiz. Bu isimlerin başında şüphesiz ki Jimi Hendrix, Janis Joplin, Kurt Cobain, Jimmorrison ve Amy Winehouse gibi isimler gelmektedir. Peki bu isimler kendi ecelleri ve iradeleriyle mi ölüyor? Yoksa herhangi bir takım güçler tarafından mı öldürülüyorlar? Bu spekülasyonlar bugün hala müzik ve sanat çevrelerince sıkça dile getirilmektedir. Eğer çok güçlü bir isim haline gelmişseniz ve medyanın gücünü elinize alacak kadar sağlam prodüktörler ve PR şirketleriyle çalışıyorsanız kısa sürede yükselişe geçmemeniz için bir sebep yok. Size verilen bu servet, popülarite, şöhret ve başarı sadece geçici ve belirli güçlere ait birer araç.
Bir takım ritüel, ayin ve çeşitli operasyonlarla ölümleri planlanan, kariyer basamaklarını tırmanmak için tehdit olarak gördükleri isimleri ortadan kaldırarak ya overdose ya da intihar süsü verildiği yıllardır konuşulan konulardan biridir. Bu konudaki en belirgin örneği vermemiz gerekirse 2001 tarihinde henüz 22 yaşındayken uçak kazasında yaşamını yitiren şarkıcı Aaliyah, kısa sürede şöhreti yakalayan ve müzisyen bir ailede dünyaya gelen şanslı ve yetenekli bir genç kızdı. O dönemde de Destiny's Child adlı müzik grubunda vokal olarak yer alan Beyoncé için Aaliyah bir tehdit unsuruydu. Kimilerine göre Beyoncé ve erkek arkadaşı bu uçak kazasını önceden planladılar. Aaliyah'ın uçağına gereğinden fazla yük koyulduğu da bir diğer söylentiler arasındaydı. Bu iddialar ne kadar doğru bilinmez ancak yaşanan bazı şeylerin de tesadüf eseri olmadığı da başka bir gerçek. Beyaz çakmak laneti ise bu kulübün bir başka laneti. 27'ler kulübünde adı geçen bazı müzisyenlerin ölümleri sırasında üzerlerinde beyaz çakmak bulunması, beyaz çakmağın uğursuzluk simgesi olduğuna dair bir inancı destekler. Kurt Cobain, Jimi Hendrix, Janis Joplin ve Jim Morrison bu lanetin en belirgin örnekleridir.